Herkese merhabalar arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım videodan keyif alırsınız. Şimdiden videomuza başlamadan önce kanalımıza bir like atıp kanalımıza like atın. <laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir Cargo Simulator. Herkese merhabalar arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir Kargo Simulator videosuna hoş geldiniz efendim. Bugün yine yeniden tekrardan arkadaşlar Kargo Simülatör'de kaldığımız yerden kilometre cimrilerine devam etmekteyiz hocam. Çarşamba günü güzel bir günde. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Videoyu izlerken keyiflisinizdir arkadaşlar. Yani yorumlarda da ufak bir şeyler yazın. Gerisini ben söylemiyorum artık. Abone olun, like atın demiyorum. Zaten izleyen, yani isteyen abone oluyor, isteyen olmuyor. Ben burada dil döksem de bir çare olmuyor yani. Şimdi hocam Yalova'da kalmıştık en son. Bizim takipçilerle sağ olsunlar Yalova'ya kadar geldik. Yükümüzü zaten İstanbul'dan almıştık. Önceki videoyu izlemediyseniz sağ üstten kartlardan çıktı. Bir ilk önce onu izleyin. Sonra buna gelin lütfen. Lütfen bakın lütfen. Şanlıurfa'ya 1100 kilometre yolumuz gösteriyor. Tabii ki de bu 1100 kilometre olmayacak. Önceki videoda da demiştim zaten. Şimdi Yalova'dan Bursa'ya gideceğiz. Orada oturanlar varsa selam olsun buradan, yorumlarda belli edin kendinizi artık bu sefer. Like istemeye bıraktık, abone istemeye bıraktık. Şimdi yorum istiyoruz arkadaşlar. Yorumlarda bir şekilde <laughs> belirtin kendinizi. 72 bin lira para alacağız büyükten ama zaten Rize'den aldığımız yük vardı ya. Şey taşıyorduk. Dökme yok lan. Soda mı taşıyorduk? Kimyasal madde mi taşıyorduk? Soda olması lazım. O Rize'den aldığımız yükte de 70-80 bin lira bir parası vardı. Rize'den başlarken bizim rahat bir 350 bin liramız falan vardı. Tabii tır aldık, onu saymıyorum ama yani 70 bin liralık yükten kar edeceğimize zarar ettik gerçekten. Şöyle retarderimizi çekelim. Rampa burası. Fazla da çekmeyelim. Tabii gerçekte kaydırıyor fazla retarder çekince ama bunu oyunda tabii bir şey olmuyor. O yükten de kar edeceğimize zarar etmiştik. Bakalım bu yükte de büyük ihtimalle zarar edeceğiz ama yapacak bir şey yok. Serimiz gereği seri çok güzel gidiyor. Serinin içinde değişik muhabbetler ediyoruz. Serinin içinde güncellemeden haberdar veriyoruz. Haberdar veriyoruz derken yani güncelleme hakkında ufak bilgiler veriyoruz. Güncelleme hakkında bildiğiniz gibi özel videolar çekiyorum. Sırf güncelleme adına. Ondan sonra seri güzel gidiyor. Şırnak'ta başlamıştık. Şu an Bursa'ya gidiyoruz. Yani nereden nereye kaç kilometre gittik. Oyunumuzu devam ediyoruz. Paramızı elimizden geldiğince kasmaya çalışıyoruz. Paramızın dışında kilometremizi cimrilik yaparak arttırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakalım Şırnak'a vardığımızda kilometremiz kaç olacak? Şırnak'a vardığımızda şimdi güncelleme gelirse zaten demiştik sezon finaline gireceğiz diye. Çünkü güncelleme geldiği zaman Şunu tekrardan söyleyeyim. Güncelleme geldiği zaman bu arada videoları sonuna kadar izlemiyorsunuz. Genelde de başlıkta şimdi yazıyorum oraya mesela güncelleme gişeler gelecek mesela yazıyorum. Tamam mı? O bilgiyi videonun sonunda söylüyorum ben, yani sona yakın söylüyorum ve 10 dakikalık videoysa 6. dakikada onu konuşmaya başlıyorum. Çoğunuz da sonuna kadar izlemediğiniz için o başlıktakinin clickbait zannediyorsunuz arkadaşlar. Ha, videoda bunu söylemiyor zannediyorsunuz. Ama videoyu sonuna kadar izleyenler zaten olaya hakim. Videoları sonuna kadar izleyerek yorum yapın derim size ben. Yine o sizin görüşünüz tabii ki ama videonun sonuna kadar bir izleyin. Ha, videonun sonuna kadar izlediğiniz hiç güncelleme ile alakalı bir bilgi yok. Tamam, bas dislike'ını, ona ben de karşı gelmem. Hakkındır o senin. Yani benim orada yalancılığım ortaya çıkmıştır ki şu ana kadar öyle bir şey yapmadığımız için. Yani başlıkta ne yazıyorsa videoda da o konu elbet vardır. Bu yüzden sonuna kadar izleyin derim size. Şimdi sezon finaline gireceğiz. Neden gireceğiz? Güncelleme geldiği zaman arkadaşlar %85 falan böyle yeni bir hesapla gireceğiniz. Atıyorum Bus Simulator'da nasıl işte Google Play ile bağlanıyorsunuz. İşte ne bileyim başka oyunlarda mailinizle bağlanıyorsunuz. Facebook'unuzla bağlanıyorsunuz. Bu oyuna da öyle bağlanacaksınız. Yani şimdi ben bu oyunu silip Google Play'den, Play Store'dan tekrar yüklesem bu oyunu arkadaşlar. Bu oyun bende sıfır bir şekilde Ankara'dan başlayacak. Bu da bunun olmaması için oyuna kayıt sistemi getirecekler. Hesabınızla kayıt olacaksınız. Oyunuzu silseniz bile tekrar yüklediğinizde o Gmail'inize veya Facebook'unuza artık ne gelir bilmiyorum ama maille kayıt olma gelecek, onu kesin söylemişti Seçkin abi. Gelecek. Orada kayıt olup başlayacaksınız ve oyuna garajlar gelecek. Bizim hep bir şikayetimiz vardı. İşte abi araba alıyoruz. Diğer arabaya geçince diğer arabamız gidiyor. İşte ne bileyim ben o arabanın gitmesini istemiyorum. Boşuna ona para veriyoruz gibi söylemlerde bulunuyordunuz. Bunun için de oyuna garajlar gelecek arkadaşlar. Bakın çok net anlatıyorum. Anlamayan zaten yani bilmiyorum artık neye vardır. Onu size bıraktım. Oyuna garajlar gelecek. İşte normalde tekrardan şey ihtimali var. Herkes oyunda kaldığı yerden kaldığı parasıyla başlama ihtimali var ama çok düşük. Bunu sormuştuk zaten o gün. Discord'da olanlar da bunu bilir. Yani yalanım yok bu konuda. Keşke o ses kayıtlarını alsaydım da sizinle paylaşabilseydim diyorum. Onun dışında garajlarımız geldikten sonra kayıt sistemi de gelecek. Çoğumuz %80 ihtimalle Ankara'dan garajımız, yani bir tane garajımız olacak. Ankara'da olacak o da. Ankara'dan o garajımızla başlayacağız arkadaşlar. O garajla başladıktan sonra her şehirde, ilçede olur mu artık bilmiyorum ama ilçeler geleceğini zaten söylemiştik. <clears throat> Her şehirde garajlarımız olacak. Sen istediğin garajını, istediğin arabayı koyabileceksin. Bir de şöyle bir şey olacak. Atıyorum mesela şu da çok dert, anladın mı oyuncular arasında? Yani bunun derdini ben de çekiyordum.
İşte konvoy yapacağız pazar günü. İşte birisi orada, işte birisi İstanbul'da, birisi Çanakkale'de. Bir konvoyumuzu da atıyorum Bursa'da. Çok yavaşladık bu arada, dur. Konvoyumuzu da atıyorum Bursa'da. Bursa'da galerisi olan galerisine direkt TP'lenebilecek. Yani ne bu TP'lenme? Galerisine ışınlanabilecek. Haritadan o galeriyi seçeceğiniz. Bu galeriye git diyeceğiniz ve o galerideki herhangi bir arabanız varsa onunla başlayacaksınız. Veya o galeride herhangi bir arabanız yoksa altınızdaki arabayla başlama ihtimaliniz %90 falan. O araba herhalde o garajda kalmaz diye düşünüyorum. Böyle bir sistem gelecek. Bu da gerçekten çok güzel, hoş bir sistem olacak. Daha da oyuna keyif verecek bir sistem olacak. Tabii ki neyi bekliyoruz? Gelecek olan bir güncelleme bilgisini bekliyoruz arkadaşlar. Şu anlık bir bilgi yok. Seçkin abiye yine ulaşmaya çalışacağım. Mail atacağım. Instagram hesabından yazacağım. Bakalım ne olmuş, ne bitmiş. Yani ben de bazen karamsara düşüyorum. Acaba bizi mi yiyor bunlar gibisinden karamsara düşebiliyorum ama <clears throat> bakalım yani bize beklemek düşer. Biz oyunu elimizden geldiğince destekliyoruz. Onlar da yani onların faydasını aslında, anladınız mı? Biz destekliyoruz, onların oyunu artıyor, anladın mı? Böyle düşünün. Artık bir şeyler yaparlar diye ümit ediyorum. Bu videoda tam güncelleme videosu sayılır mı? Bu bilmez ama bu bilmez nedir ya? Tam güncelleme videosu sayılır mı bilmiyorum ama başlığa güncelleme ve videoda konuştuğumuz konuyu yazarım. Buraya kadar izleyenler eminim ki olayı gerçekten anlamıştır. Başlıkta artık ne o konu başlığı altında konuştuk zaten şu anda. İşte garaj gelecek falan, kayıt sistemi falan. Yani umarım oyundan keyif alarak oynarsınız. Daha da ileriki senelerde diyelim artık da oyun gitmesin yani. Çünkü seviyorum oyunu. Benim hoşuma gidiyor. Telefondan bir simülasyon, tır simülasyonu oyunu olarak güzel. Tabi rakipleri var. Ne var? İşte World Truck Simulator vardı galiba. Grand Truck Simulator var. Bunlar rakibi ama bence bu oyun gayet basit yapımı ve kolay bir oyun. Sadece biraz oyunun üstüne abandıkları zaman çok güzel şeyler yapacaklarını düşünüyorum ben. İnşallah Seçkin abi bu videoyu izliyorsan biraz da sana gaz olmuştur. Lütfen yani herkes söylüyor ama yani tabi bilmiyoruz. Yani her videomda da bu konuşmayı yaptıktan sonra bunu ekliyorum. Tabi bilmiyoruz orada ne oluyor. Arka planda ekipte ne dönüyor, ne düşünceler var. Yani şartlar nasıl, nasıl yapacaksınız onu bilmediğimiz için orayı karışamıyorum ama en kısa zamanda bir oyuncu olarak, yani oyunu oynayan birisi olarak en kısa zamanda gelir diyorum ki çoğu oyuncu da bunu söylüyor. Videomuz da bu kadardı. Ufaktan bir güncelleme bilgisi verdim size. Kayıt sistemi nasıl olacak dedim. Garaj sistemi nasıl olacak dedim.
Umarım anlamışsınızdır bunu çünkü önceki güncelleme videolarımda sadece ismini söyleyip geçmiştim. İşte ne demiştim? İşte garaj gelecek demiştim. İlçeler gelecek deyip geçmiştim. Bunu iyice bir detaylı açıklamasını yaptım size. Umarım aklınıza güzel oturmuştur. Aklınıza soru kalmamıştır. He, oldu ki soru kaldı, yorumlar kısmında yazın ki her yoruma teker teker okuyup teker teker özenle yanıt veren birisiyim. Yani derdinize çare bulurum, olmadı Discord'umuza gelirsiniz, oradan sesli bir şekilde konuşuruz. Yani bunda değişik bir şey yok. Gelirsiniz konuşuruz. Videomuz bu kadardı. İzlediyseniz çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten anlamışsınızdır zaten, orası kesin. Videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Soracak sorularınız varsa da yorumlarda beklerim sizi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın efendim.